Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Granny oyunu oynuyoruz. İnternetini kapatalım. Sıkıntı bakın. Oha. Oha lan. Evet, açıl. Evet, bu çöp kadını kaçacağız. Kolay olsun ya. Hiç kolay olsun. Bu neydi o? Ses olsun. Şimdi oyuna basıyorum. Keşke başlamasın öncesi. Çatın ya be. Sesi kız. Sesi çok. Şimdi beni dövecek, ben de böyle kalbim elinden duyacak. Ha, kalk, Allah belanı versin. Bu da kalkmıyor anasını. Ulan bir şey. Oğlum çok korkuyorum ya. Ses de verdik. Bakalım. Lan, lan çok da korkuyorum. Dur lan. Vallahi parti modunda yapacağım ya. Hiçbir şey olmasın. İnşallah Granny yoktur. Yoksa çıkacağım hemence. Çünkü oğlum benim benim kalbim var koskoca. Ben şimdi ne yap? Arkadaşlar çok üzgünüm. Ben böyle korku oyununa alışkın da. Granny yok sanırım. Oğlum yine de geri. Sıkıntı mıkıntı oldu. Şu anda sesi verdim ama bu kadar gerisi demek ki gelmeyecekti. Bak. Bak bir dakika geçsin, eğer gelmezse anlayacağım. Çünkü kanka ben çok korkuyorum ya. Öyle bakmayın. Ulan bu, bu adam çok korkmaz ya diye bakmayın lan. O, oha oha. Den çıktı anasını. Oğlum çok korkuyorum ya.
Oğlum bak oynamayacağım. Sırf zar zor diye bu. Ana. Parça olduk. İnanamıyorum. Yine bir, bir göt bulamadık. Bir göt. Yallah. Yallah. Direkt buraya atladım lan. Benden de adam olmaz. Bir dakika benim silahım yok lan. Boşa ya buraya geldim ya. Tamam. Ben şimdi nereden çıktım? Ben burada kaldım. O tövbe var. Ya bomboş bir kapı anasını. Burada da kapı. Ana ilk defa buranın, buranın kapısını buldum. Şimdi aşağıya geleceğiz. Aşağıya gideceğiz. Galiba buradan da şeye gidiyoruz. Nihat. Aa, araba sonu mu yap? Allah'ın sıfır sıfır için buraya mı gelinir? Oğlum. Karpuz. Koskoca yerde bir karpuz kal. Koskoca yerde karpuzu bulamadık. Karpuzu da biz bulduk lan. İnşallah elimizde gideriz. Aha elimde inşallah şey çıkar ya. Şunu koy. Ana. Ana. Ne çıktı? Islık. Şimdi döndüm dolaba. Bir de kapı kilit. Allah belanı.
Oğlum burada da bir şey yok lan. Bir dakika, bunun için koza lazım. Her şey var. Her şey var. Bundan da bir şey olsun vallahi on bin tane. Allah'ım. Oğlum düştüm anasını sat. Yine düştüm. Oğlum. Arkadan da ses geliyor. Bir dakika, bu nereye gidiyor? Bak yine bir ses geliyor. Ben, ben buradan korkuyorum. Lan, ulan. Oğlum o kadar da değil lan. Biz bir en iyisi bir araç maraç. Ya bir göt bulamadım. Koca hayatı bir göt ya. Ya versen ne olur ki ya? O ne oğlum? Lütfen bir şey çıksın. Ana. Ana oradakinin şeyi bulduk. Zaten bu anahtar burada, sıkıntı yok. Dışarı çıkalım. Weapon key diyor. Allah belanı. Ana. Bu ne oğlum? Ne bu? Ana. Bir sürü şeyler bulduk lan. Aydın'da şey var. Tövbe Rabbim. Estağfurullah. Bu ne değil?
Ya ben don döndüm dolaştım buraya mı geldim? Gerçekten ya. Bundan bir şey yok. Böyle aha. Ne kadar ara bak. Bunda Granny Granny fotoğrafını yine gördük. Oğlum aşağıya giden yolu unuttum lan. Oğlum. Abi Weapon gel var lan burada. İnanamıyorum. Bir dakika burası. Oha anasını satayım. Ya. Dur lan buraya gireceğim. Aman lan örümcek olduğu yer. Ona ana üç, üç de var lan. Oğlum Weapon Key nerede anası? Patlat gel. Hı. Ya en iyisi bir ka- Dur lan. Silah da yapamadık. Koskoca şey yaptık da bir yapamadık. Anasını satayım. Bir dakika. Ha. Tamam işte.
Batarya. Zaten koskoca şeyde batarya önünde. Zaten batarya burada anasını satayım. Yine ses verdik. Ya şu resmi bak. Sonunda bir eşyasını bulduk bunu. O, o trollenmeyelim bak. Anasını. Ya şuraya bir bırakalım ya. Ben bu web nerede kullanacağım ya? Al da sen de. Ha, araba anahtar. Ya bak bu anahtarı yeni bulamazsam benim içimden gider. Ulan çok. O ne ya? Aa buk buk. İnanamıyorum. Sonunda bir şeyler oturmaya başladı. Yoksa ben bir göt edemiyorum lan. Karı, karı bana iPhone on beş Pro Max ver. Bana iPhone on beş Pro Max. Oğlum kadına da bir şey oldu. Dur lan. Dur. Oğlum, oğlum buna, oğlum bu çarpıldı. Anasını satayım. Çaldı. E bu kalkmıyor anasını. E kalksana gerizekalı. Çarpılacak en sonunda. Zaten çarpıldı. Oğlum Allah sizi çarptı lan. Ya koskoca karı olan bir bunu yapmadan kalmıştı.
Giderse var ya on bin T L verecek. Şu şuradan çık anasını satayım. Ya. Ne kadar şunu al. Ne? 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 Sen de bir göt mü diyorsun? Ne yapıyorsun? Yani kendini kurtar. Ya bu şu bir tuvalette olsun. En iyisi ben bunu bir ta takayım. Ondan sonra belki bir göt, bir göt çıkar var. Belki bir göt çıkar.
Yeter ya. Niye sesine ben seni ya?
Ya bak yine zil çalmaya başlıyor. Oğlum bak birden arkama granny olmasın lan. E, Engin'e. Bir dakika lan.
Oğlum bu cetvel lazım mı size?
Evet ya.
Niye küçük de koymadın oğlum?
Ulan işte mi unuttum lan? Şöyle atladık.
Oğlum şu küçük kağıtta cetvelini küçük çocuğu niye koymuyorsun oğlum? Ne oğlum? Aman. Ha buraya tost ekmekleri kim koydu buraya ya? Ne olacak? Kapı çatına tost ekmekleri kim koydu oğlum? He oğlum. Ulan oğlum sen nasıl bir çocuksun ya? Allah'ını seversen sen nasıl bir çocuksun oğlum ya? He oğlum.
Evet. Sonumuza geldik. Virenç. Bu zaten virenç var lan bende. Buraya mı takacaktık? Şimdi batarya nerededir? Ben bataryayı nereye koydum? Ulan mecburen sevk ediyor. Allah'ım ben nereden bileyim? Oh. Şimdi döndün dolap bu. Bu zaten bakmayacağız ya.
Yine bir şey yok yine. Yine bir şey olsa şaşırdım. Sivide. Bakalım. Weapon key var mı? Ana. Ana. Silah. Bir dakika. Bir parçasını buldum lan bunu. İlk defa buldum lan. Şimdi gideceğiz. Koş koş koş. Aha. Şimdi bu kaldı. Tabii de ben salak gittim. Şimdi onu tekrar açacağım ya. Bir yere atma ama nereye at? Dur lan bir dakika, üstte bir pırıltı geldi. Hemen oraya gideceğim. Bir dakika lan. Biz buraya bakmadık. Ha, burada da yazı var.
Sen burada, o orada, oh!
Bir dakika lan. Burada bir şey var mı?
Sen onları almasın, onunla oyun mu oynuyorsun sen? Bunu mu yapıyorsun?
Oğlum, oğlum. Çık çık Allah'ını seveyim.
Gel anne. Ben sana bilgisayarda şeyleri yaz dedim.
Dur lan bir bakak. E bir daha hamleyi bulamadık.
Eğer şu YouTube'da şey ettin mi? Ya şey telefonlarda falan yazarsan ne yaptın?
Allah belanı versin. Ananı aa.
Yetiştiremedim. Ben bugün müsaade olunca yazarım. Sen yazma. Şey lazım.
Evet. Tekrar uyandık. Ya. Koskoca yerde düştüm ya. Al da al al al. Al şunu da bir kutu aldım ya.
Weapon ki? Weapon? Anahtarı var ya. Bir de ana anahtarı var. Allah'ım ben nereye düştüm? Dönün dolaştım buraya geldim ya. Kapı buradaymış. Bir dakika. Bunun bir altı. Pek bir arabasını da yapak da bir bitsin ya. Tamam. Bunu bırak. Dur lan. Burada bir şey buluruz. Çıktı çıktı, bu mu çıktı? Allah'ım yine çıldırıyorum. Bana ya sadece batarya bulsam yeter bana. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadardı. Yine araba sonunu yapamadık. Yani Granny'yi de bir göremedik. İşte bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.